Bakanımız var, Bakanımız var, Bakanımız var. Buna da bayağı selam verdim. Değerli Lapsekililer, zaman zaman geldiğimizde bölgemizin yatırımlarına, çalışmalarına omuz veriyoruz, destek oluyoruz. Planlamaya çalışıyoruz. Lapseki'mizin epeyden beri hayalini kurduğu doğalgaz birkaç sene önce gelmişti biliyorsunuz. Normalde nüfus kriterlerine göre Lapseki'ye doğalgaz gelmemesi lazım. Ama belediyemizin kredi bulması, teminat vermesi, bizlerin desteği, bu gibi sebeplerle Lapseki'ye doğalgaz gelme imkanı bulduk. Lapseki'ye doğalgaz, doğalgaz gelince o hat burada kalmaz sadece deyip zorlayıp şartlarımızı Dalyan'a götürme kararı verdik. Bizim için çok kıymetli bir işti. Hem fiziki olarak çok kıymetli olan Dalyan bölgemiz doğalgazla beraber sadece yazın değil kışın da keyifli olacak. Yaz kış keyifli olacak bir haline gelecek. Dalyan'a gelen doğalgazın Çardak belediyemize gelmemesi olur mu? Olmaz. Onunla ilgili de teşkilatımızla, kaymakamlığımızla, belediyemizle yoğun şekilde çalışıp Lapseki'ye ve ardından Dalyan'a gelen hattın mutlaka Çardak'a bağlanması gerektiğini ısrarla takip ettik. Ve geldiğimiz yerde belde başkanımız burada, ilçe başkanımız burada, kaymakamımız burada. Hep beraber meseleye sahip çıktık. Belediyemiz de üzerine düşen görevleri yerine getirdi. Ve olağanüstü bir aksilik olmazsa inşallah Dalyan'daki hattın da Haziran ayı itibariyle, yazın Haziran ayı itibariyle Çardak'ta ilk temeli, ilk kazmayı vurmaya başlayacağız. Çardağımıza da doğalgaz gelecek inşallah. Lapseki'ye gelen hattın oraya gelmemesi düşünülemezdi. Oraya gelmesi Çardağımız için büyük bir kıymet, büyük bir imkan. İnşallah bundan sonra da başka bölgelerimizin doğalgaz çalışmasını takip edeceğiz. Ama şimdilik söyleyebileceğim, Çardağımıza doğalgazın hayırlı olması. Teşekkür ediyorum.
Hayırlı olsun Çardak Belde Teşkilatı.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Bakanımız var, bakanımız var, bakanımız var. Buna da bayağı selam verdim.
Eski elmalar vardı.